İyi günler arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzu babam on beş gün kadar önce rahmetli oldu biliyorsunuz. Allah herkesin ölmüşlerine rahmet eylesin. Bugünkü videomu babamın son yaşayan kardeşi, dün de ziyaretimizdeydi zaten. Amcam Mahmut Marmara anısına çekiyorum, hatıratına. Kendisine buradan selam söylüyorum. Allah sağlık versin, ömür versin. Ee, neden onun anısına çekiyorum? Ee, onu da videonun sonuna doğru öğrenmiş olacaksınız. Arkadaşlar bitmeyen konu. Ramazan ayının meşhur sakız haram mı helal mi konusu. İslam dünyasının bitmeyen iki konusu. Alkol haram mı? Faiz haram mı helal mi? Şimdi bu konularımızın başlıkları bu. Öncelikle şuna girelim. İlk anımı iki bin yedi veya iki bin sekiz senesinden hatırlayamıyorum ama iki bin sekiz senesinden ekonomik krizden oradan çağrışım yaptı. Orhan Saral İlköğretim Okulu'ndan e, Halkalı'da bulunan bir anım var. Laboratuvar yaptığımız bir ortamımız var. Bir sınıf ortamı gibi. Tabii biz fizikçi, fenci olduğumuz için e, hafızam yanıltmıyorsa yine altıncı sınıfların dersindeyim. Böyle alet edevatı tekrarlı kullanmamız gerekiyor. Temaslar sözü. Bugünlerde biliyorsunuz korona salgını ne kadar daha da önemli. Bir termometrem var. Termometrem var. Çocuklar süt getirdiler. İşte yoğurt mayalanması falan yapılacak. Kaynayan suyumuz var. Termometreyi tabii değişik kaplara daldırıp çıkardığımızda her seferinde temizlememiz gerekiyor. Temizlik için iki büyük kriter veya envanter. Birincisi ateş, en güzel temizleyici. Mesela bir bıçağı, jileti, doku, do, insan vücudu üzerinde herhangi bir çalışma yaparken dahi çakmakla biliyorsunuz eskilerden kalma e, köylerden meşhur adet sivilce patlatırken dahi toplu iğnenin ucu yakılır. Diğeri alkolle temizlemek. Etil alkollü bezle silersin. Bilirsin ki artık onun üzerinde mikrop yok. Alkol, kimyadaki gruplar, bilinen alkol, hani içilen alkol olarak kullanılan alkoller çok azdır. Büyük çoğunluğu da yüzde doksan dokuzunu içemezsiniz. Zaten ölümcül zehirdir. Dolayısıyla konumuz aslında orası değil. Tabii ben bir termometreyi şeyin sütün sıcaklığını gösteriyorsun. İşte sütün kaynama sıcaklığını, suyun, yağın.
Çocuğun birine dedim ki sen dedim yaptıktan sonra deneyimiz bittikten sonra yoğurtların, çocuklar dedi hocam tadına bakabilir miyiz? Herkese dedim bir plastik kaşık getirin evinizden veya dışarıdan alın. Öyle yaptılar. Kızım bir tanesi dedi ki hocam ben istemiyorum dedi. Tamam yani istemeyebilir. Niye istemiyorsun dedik. E, onda alkol var dedi. Dedim nerede alkol var? Yoğurdun içinde alkol nerede var? Dedi ki hocam sen bu deneyleri yaparken en başta termometreyi alkolle silmiştin ya dedi. Bak. Tabii karşıdaki insan ya o anda üstüne gitmemek lazım. Dersin de bir programı var. Yani öğretmensin, bir planın var. O planın dışına çıkıp da çocuğu ikna etmeye veya onunla bir cedel yapmanın anlamı yok. Yine benzer bir hikayeyi İmam Hatip'teyiz. Ben olayın benim dersimde geçmiyor. Anadolu bölümünde, Anadolu bölümlerinden birinde matematik öğretmenimiz söylüyor. Dedi ki ya kızım birisi şey yapmıyor. E, alkol ve yüzde problemlerini çözmüyor matematikte. Diyor ki işte faiz haramdır, yüzde problemi çözülecek. Alkol de haramdır, ben hocam o soruları çözmüyorum diyormuş. Böyle de anımız var.
Bahane.
Ya taassup garip bir şeydir. Yani o taassubu kendimden biliyorum. Yani nasıl yetiştirildiğimizi kendimizden bildiğimiz için o taassubu kırmak bazen kişinin otuzlu kırklı yaşlarına da kadar ulaşmasına şey gerektirebilir. Şu faiz kelimesini önce konuşalım. Kur'an'daki karşılığı bunun e, ribadır. <clears throat> Yaşar Nuri Bey'in güzel bir televizyon programı vardı. Riba için şöyle der. Servette kabul edilemez, toplum tarafından normal görülemez her türlü artış. En büyük riba da günümüzde ve günümüzden önce de belki sonra da siyaset üzerinden yapılan ribadır. Bizim Muhammed'in bana göre daha yakın bir akrabası Beylikdüzü'nden bir tarla alıyorlar. İki kardeş yetmiş beş bin yetmiş beş bin. Bir yıl sonra Beylikdüzü Belediye Başkanı o tarihte bunların yeğeni imardan geçiriyorlar. Piyasa değeri sekiz yüz bin. yetmiş beş bin, yetmiş beş bin, yüz elli bin liralık tarla bir yıl içerisinde imardan geçiriliyor ve piyasa değeri sekiz yüz bin. Şimdi bu haram olmayacak. Adam yüz bin lira parası var. Memur toptan emekli olmuş. <clears throat> Çocuğunun mezuniyetini bekliyor. Anaokulunda öğretmenlik yapacak. Çocuğuna sermaye olarak verecek olan yüz bin lirayı devletin bankasına koymuş. yüzde on yani bir yılın sonunda yüz on bin lira alacak. Bunun on bin lirası haram olacak. Öbürü siyasi kanallara, nüfus kanallarıyla Bu işi yapacak, onunki helal olacak. En güzel cevabı o tarihlerde Yaşar Nuri Bey veriyordu. Şimdi biz o konuyu da girmeyelim. Azerbaycanlar, Azerbaycan'da faiz kelimesi bizim Türkçedeki yüzde kelimemiz yerine kullanılır. Hangisi doğrudur? Tabii ki onlarınki doğrudur. Yani öz Türkçe Orta Asya üzerinden geldiğimize göre hakiki Türkçenin nerede konuşulduğunu merak edenler şöyle Türkiye'nin doğusundan başlamak üzere Orta Asya'nın köylerine, Türkmen köylerine, Türk köylerine gitsinler. Mesela şöyle bir cümle kurduğumuzda Arda Turan bu yılki performansının gerçek performansının altmış faizi olduğunu söylüyor. Yani Azerbaycan'da bu kelime ha, Arda Turan gerçek performansının henüz yansıtamadığını, nedir? yüzde altmışını yansıttığını söylüyor. Dolayısıyla biz faiz kelimesini Araplardan da farklı kullanıyoruz. Kendi Türklüğümüzden de farklı kullanıyoruz. Konuyu da oraya girip dağıtmayalım. Şimdi arkadaşlar Muhammed e, amcam şöyle kelime kullandı. İki konuda da, hem faiz konusunda hem alkol kullanısında. Dedi ki ben dedi daha dedi alkol şişesinden su içmişliğim yoktur. Şimdi amcama şöyle cevap vermek lazım. Amcam tabii yaşlık. Yaşlı insanları üzmemek lazım. Tabii biz de biraz asabiyetimiz de var yani. Biz de cedel yapmaya yatkınız. Onun bir şey söylemedim. O gitti. Şöyle düşün. Amcam gibi insanların, yani eğer bir insan alkol şişesinden su dahi içmediyse bir eli yağda bir eli balda yaşadığını gösterir. Bir çöllük ortama çıksın bakalım. Hani televizyonlarda belgeseller var. Tekli kurtuluş, ikili kurtuluş. Adam çamaşır suyunun dibinde, bidonun dibinde kalmış birkaç damlayı dezenfektan olarak kullanıp kirli sudaki mikropları öldürerek o suyu içmeye çalışıyor. Eğer sen arazide kaldıysan, çöllük arazide, orada bulacağın boş alkol şişesini hemen yanına alırsın. Çünkü ilk bulacağın eğer metalse suyu hem kaynatmak için sana güzel bir kap olur. Camsa da su içmek için güzel bir kabın olur. Bir yerde su buldun ve birkaç saatlik veya birkaç günlük yürüyüş mesafen kaldı. Ya bu haramdır deyip bu şişeye dokunmayacak mısın? Misal. Veya tam tersi. Çok soğuk bir ortamdasın. Birileri donuyorsun, dişlerin birbirine vuruyor. Birileri senin o halini gördü. Sana o anda bulunan viski şişesini, alkol şişesini verdiler. Hadi içme. Hani senin bu işlere temas etmemiş olman senin hiç zahmete girmediğini gösterir. Hani şöyle bir şey olsa ya amcamın gençliğinden lan ne güzel yüzerdi ırmakta, denizde, öyle bir şey de hatırlamıyorum.
Demek ki insan bazı şeyleri riske girdikçe yaptığı çeşit artıyor. Şimdi arkadaşlar benim iki tane kartım vardı. Biri Ziraat Bankası'ndan Selman Arkun dostum, kardeşim. Onun sayesinde onu attım, kırdım attım. Onun vesilesiyle ondan da kurtulmuş olduk. Bir de Finans Bank'tan. Şimdi arkadaşlar benim iki tane kredi kartım var bak. Bu benim şey, yanlış söylüyorum Finans Bank diye. Vakıf Bank'tan kartım üstünde adım yazıyor zaten. Arka tarafı gösterme dedi bizim Muhammed. Kopyalayabilirler falan filan. Şimdi arkadaşlar ben paramı devletimin bankasına koyuyorum. Bir ihtiyacım kredi kartı veya bireysel kredi olduğunda ben devletimin bankasından çekiyorum. Arkadaşlar ben kargadan başka kuş bilmiyorum. Muhammed bu arada bu kadar yazık günah haramdır, zayi olmasın. Ee, soğutmayalım. Sen devam et, çekimi bozmadan soğutmayalım ama bu şişe arkadaşlar sıcağı çok sıcak tutuyor. Evet. Çok güzel de demlenmiş çayımız arkadaşlar. Tabii Efes Pilsen'den reklam alalım mı? Üniversite zamanlarında çok Efes Pilsen'in Abdi İpekçi'deki maçlarına gitmişliğimiz var. Bu şişe soğumasına izin vermiyor. Bak fizik için çok. Niye bu şişede e, çay suyu normale göre soğumuyor? Şu boğaz kısmında termalin çıkışına izin vermiyor ve bir termos etkisi veriyor. Bu şişeyi aslında biz incelememiz lazım. Hani ben de pek kafa yapısı olarak alkolle. Muhammed ben çayımı alıyorum. Pek
Baba sen tabii ça- sigara bile içmeyen adamsın yani.
ee, bana laf mı sokuyorsun? Sen de amcan gibi hiçbir şey yapmadın, bir de artistlik yapıyorsun. Al bakalım çayını. Sen de şekerini at. Ne yapalım? Hani solla mı içiyoruz? Solla, sağla mı içiyoruz? Bir de takke var babamın içerken. Şimdi konumuza dönelim. Çayımızdan da yudumladık. Sıralamıştım arkadaşlar. Buraya hani videoda söylemem gerekenleri hani öğretmenlikten küçük notlar alıyorum. Ben unutup da ya tüh şunu da söylememişiz, bunu da söylesek konu bütünlüğü güzel olurdu diyordum. Şimdi alkol haramdır diye gezen bu radikaller var ya arkadaşlar. Şu anda kendi aralarında toplanmışlar. Alkolle gusül abdesti olur mu olmaz mı? Niye? Korona korkusu. Covid on dokuzun gözünü seveyim. Arkadaşlar Allah'ın bir ayeti var ya, diyor ya sizin hayır gördüğünüzde şer, şer gördüğünüzde hayır vardır. Bu koronanın da çok hayırlara kapı açtığını ben kendi gözlerimle görüyorum. Şimdi alkol haram diye ömrü hayatında kolonyaya elini sürmemiş birçok tanıdığım var.
Şu anda kolonyasız gezemiyorlar. Hepsinin elinde bir kolonya şişesi. Ya hocam sen bizim ömrü hayatımızda kullandığımızdan fazlasını kullanıyorsun. Hani alkol haramdı? E kem kim kıvırmalar falan filan. Neyse arkadaşlar, bir de bugünlerde Rusya'dan bir aşıyla ilgili dedikodular. Hani koronanın aşısı bulundu. Şimdi arkadaşlar bu insanoğlu üstünden zaman geçiyor. Bazı şeyleri unutuyor veya işimize gelmiyor, beynimize unutmak istiyoruz. Bundan birkaç yıl önce aşı konusu gündeme gelince dünyada önce şey yapın. Türkiye'de aşıya hangi gruplar karşı? Solcular karşı mı? Materyalistler karşı mı? Kimler karşı? Radikal, dindar gruplar karşı. Ama bu Türkiye'deki Müslüman radikallerin karşılığı değil. Bütün dünyada böyledir. Hristiyanların radikalleri de aşıya ve teknolojiye karşıdır. Koronaya maske takmayacağız, mesafemizi korumayacağız diyen yine en başta Yahudi tarikat gruplarını görürsün. Şimdi arkadaşlar, bundan birkaç yıl önce uzmanlar, bilim adamları aşıyı, çocukların aşı olmasını önerirken Recep Akdağ da o zamanki AK Partili Sağlık Bakanımız Erzurumlu Muhammed Senin hemşerin Recep Akdağ da aşıyı teşvik ederken şu anda Cumhurbaşkanlığı makamını işgal etmiş zat-ı muhterem, kendisine Allah feraset ve basiret versin, ben aşıya karşıyım demişti. Bana inanmıyorsanız YouTube'ları bir açın, eski videoları açın. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı aşıya karşı olduğunu söyledi. İki gün evvel de Türkiye'deki aşı programının yakında sonuçlarını alacağını söylüyor. Allah bu kadar büyük. İnsan ağzından konuş çıkan şeyleri konuşurken bir gün buna ihtiyaç duyacağını anımsamalı, hatırlamalı, aklının bir kenarında bulundurmalı. Ha şunu söyleyebilirsin. Yabancıların yaptığı, çocuklarımıza yaptığı aşıya ben de karşıyım. Ben yapacağım. Yani bunlar aşı adı altında bizim toplumumuza ne gibi deneyler yapıyor? Yapmasa bile aklıma gelir. Dolayısıyla eğer bizim Türk aşısı, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bilim insanları tarafından geliştirilen veya geliştirilecek aşıya karşı olmadığını beyan edip ama sen kızamığa, çocuk felcine, bazı insanların aklını bul, yani sen Cumhurbaşkanlığı makamında bulunuyorsun. Bu makamdan Yani konuşmadan önce insanlar, bilim insanlarına, doktorlara bu konuyu sorman lazım. Bunu da hatırlatmak istedim. Arkadaşlar demem o ki hani az önce kart aldım. Ben tek kartım budur. Vakıfbank'tır. Ben kargadan başka kuş bilmem. Benim faizle olan ilişkim devletimle olan ilişkidir. Devlet isterse benim faizli yüksek alsın. Gocunmam. Bütün servetimi devlet alsın, yine gocunmam. Neden? Bu devlet benim devletim. Benim fakirime, birazdan Nihat, Nihat Doğan moduna girdik. Benim fakirime, benim sakatıma, benim yetimime, benim memuruma maaş veriyor. E devlet yoksa benim bir mal varlığımın anlamı yok ki. Bakın İsrail'i, bakın Ermenistan'ı, bütün dünya Yahudileri, bütün dünyadaki Ermeniler, Amerika'daki diasporalar bu iki devleti ayakta tutmaya çalışıyor. Para döküyorlar ama değeri yok. <clears throat> Bizim telefonumuz çalıyor. Şunu bir kapatalım. Şimdi arkadaşlar, ben devletime verilen faizin Kur'an'da geçen haram faiz olduğunu düşünmüyorum. Ezan dokunuyor Muhammed. Dolayısıyla arkadaşlar devletin, ha memur kendisine yanlış yapar, hükümet kötü yönetir, o onun bileceği bir şey. dört beş yılda bir seçim yapılır, beğenmezsek göndeririz. Ama dediğim gibi devlet bankasından alınan ve verilen faizin haram olduğunu düşünmüyorum. Şimdi arkadaşlar konuyla ilgili söylemem gerekenleri, hatıratlarımdan kalanları söylemişim. Ee, dedim ya, amcamın ziyaretinde böyle bir konu konuşuldu. Oğlum dedi bana, ben dedi ömrü hayatımda alkol şişesinden su içmedim. Ya bunu söyleyerek aslında e, tabii mutasavvıflar, tarikatçılar şunu çok iyi bilir. İnsanın kendine özgüven kazanması, hani bunu yapmak yerine insan günah işleyip ondan pişmanlık, üzüntü ve nedamet duyan insan daha yukarıdadır. Hani ben faiz yemedim, ben alkol içmedim diyoruz ama arkadaşlar onlardan daha büyük günahları her gün defaten yapıyoruz. Dedikodu bizi bitiriyor. Çenemizi tutsak daha iyidir. Herkese selam söylüyorum. Bugünkü videomuzda böyle bir çalışma yaptık. Hatıratlarımızı paylaştık. Sağlıklı günler dilerim.